İşçisi yalnız değildir. Fernas işçisi yalnız değildir.
Başlıyorum. Merhabalar. Öncelikle geldiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bugün burada Fernas maden işçisi kardeşlerimize dayanışmak için yan yanayız, omuz omuzayız. Süreç nasıl bir süreçti, ne oldu size çok kısa anlatmak istiyorum. Fernas maden işçileri sendikal harekete karıştıkları iddiasıyla, sendikalaştıkları iddiasıyla 7 işçi işten çıkarıldı. Süreç ilk böyle başladı. 15-16 Ağustos'tan bu yana 23 gündür bu süreci protesto eden 7/24 süren eylemler başladı. Bunun son 3 günü de Bodrum'da sürdü. Bu Bodrum'daki eylemlerde Fernas Maden İşletmesi'nin bağlı bulunduğu şirketin buradaki lüks otelinin önünde yapıldı bu eylemler. Burada lüks içinde yaşayan bu otel sahiplerinin hatta kamu alanını işgal ederek lüks içinde yaşayan, kumsalları işgal eden, hepimizin mallarını işgal eden bu otel ve işletme sahiplerinin maden işçisi arkadaşlarımıza tavrının sonucunu yaşıyoruz. Nedir bu tavır? Kardeşlerimiz, arkadaşlarımız sadece sendikalaşmak istiyorlar. Sadece insani koşullarda çalışmak istiyorlar. Sular içinde çalıştıklarını gösteren fotoğrafları hepiniz görmüşsünüzdür. Bu koşulların iyileştirilmesini, sosyal güvenlik koşullarının yerine getirilmesini talep ediyorlar. Ve çok düşük maaşlarla çalışıyorlar şu anda. Bu maaşların ortalama koşullara getirilmesini istiyorlar. Tüm bu istekler, haklı istekler yerine getirilmediği sürece de bu mücadele, bu haklı mücadele devam edecek. Bizler de Muğla Barosu'nun Bodrum'daki avukatları olarak bu mücadeleye destek vermeye çalışıyoruz. Tüm Bodrum halkı ile birlikte. Sonuna kadar yanlarındayız. Hem hukuki anlamda hem de mücadelelerine insani anlamda. Tüm Bodrum halkına ve bütün halkımıza buradan sesleniyoruz. Madencileri sadece öldükleri zaman hatırlamayın. Sadece ağıt yakmayın arkalarından. Buradalar, canlı kanlı buradalar. Haklarını arıyorlar. Yasal ve insani haklarını arıyorlar. Lütfen onlara destek olun. Benden sonra madenci kardeşimiz Özay konuşacak. Mikrofonu ona teslim ediyorum. Teşekkür ederim.
Fernas işçisi köle değildir.
Fernas işçisi köle değildir. Fernas işçisi köle değildir.
Öncelikle bütün Bodrum halkına çok teşekkür ediyorum. Bize destek verdikleri için Muğla Barosu'na yine teşekkür ediyorum. İsmini hatırlayamadığım bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Ben Soba'da Fernas Madencilik'te çalışan ismim Özay Karakuş. 4 yıldan beri o şirkette çalışmaktayım. Ben 301 kişinin öldüğü ocakta çalıştım. Oradan kurtulanlardan biriyiz. Biz ölümden kaçtık. O zaman için kaçtık ama şu an ölmek gerçekten istemiyoruz. İş sağlığı güvenliğinin olmadığı apaçık videolarda, fotoğraflarda, ses kayıtlarında da apaçık bütün gündemi sallamaktadır ama ne Çalışma Bakanlığı'ndan, ne İçişleri Bakanlığı'ndan, ne de Cumhurbaşkanı'ndan ya da herhangi bir milletvekilinden bize hiçbir destek yok. Çalışma Bakanlığı hiçbir açıklama yapmıyor. Bu videoları bütün Türk milleti gördü. Biz sadece şunu istiyoruz. Her şey para demek değil. Tamam, haklarımızı da vermediler. Sendikal özgürlüğümüzü de vermediler. Yasaları çiğnediler. Bunları da görüyoruz. Ama biz artık ölmek istemiyoruz. Benim yanımda 301 tane arkadaşım öldü. Ben neden ölmek isteyeyim? Benim de 2 tane çocuğum var. Ben çocuklarımı okula gönderemiyorum. Neden? Şirket bizi işe almıyor. Neden? Şirkete girsek öleceğiz. Ama bize çıkış da veremiyor. Neden? Biz haklıyız çünkü. Biz ölmek istemiyoruz. Kanuni hakkımız işten kaçınmak, iş sağlığı güvenliği olmadığı için. Bugün biz Bodrum'dayız 3 günden beri. Bodrum halkının hepsi bizi destekliyor ve kucakladı. Biz burada gerçekten insan olduğumuzun, 4 günden beri insan olduğumuzun farkına vardık. O kadar sıcakkanlılar ki, yani bir madencinin bu kadar sevilebileceğini düşünmüyordum. Ama bir de Ankara'ya bakıyorum. Ankara'daki arkadaşlarım polis tarafından tekme tokat, ters kelepçeyle alınıyor. Biz depremlerde Maraş'a gittik, Hatay'a gittik, her yerde bulunduk. Hiçbir şekilde karşılık beklemedik. Maddi ve manevi karşılık da beklemedik. Gönüllü olarak gittik. Can kurtardık, cenaze çıkardık ama hiçbir zaman pişman olmadık. Bugün olsa bugün yine yaparız. Biz gönüllü olarak yaparız çünkü biz vicdan sahibiyiz. Bizim de çocuklarımız, bizim de eşlerimiz var. Bizim de başımıza gelebilir diye düşünüyoruz. Ama bizim büyüklerimiz hiçbir şekilde düşünmüyorlar. Bizi çizmeyle baret arasında sıkıştırmışlar. Bizim ölmemizi istercesine karşımıza geçip gülüyorlar. Şatafat içinde yaşıyorlar. Burada otele geldik. Bütün kolluk kuvvetlerini, kaymakamını, valisini, hepsini esas duruşta yanımıza gönderiyorlar. Biz 3 arkadaşız. Biz size ne yapabiliriz? Kamu malını nasıl işgal edebiliriz? Ya bizden size ne kötülük gelebilir? Bize basın açıklamamıza dair izin vermediler. 17 saat gözaltında kaldık. Bugün keza Ankara'da arkadaşlarımız coplanarak, tekme atılarak, ters kelepçe atılarak gözaltına alındı. Neymiş? Ya salıyorsun. Bu adam suçluysa neden içeri alıp da gözaltına alıp da salıyorsun bu adamı? At cezaevine o zaman. Biz suçluysak bizi cezaevine atın. Sizin hiç mi yargı adaletiniz yok? Hiç mi? Yani bizim gözünüzde hiçbir değerimiz yok. Biz insan değil miyiz?
Biz çoluk çocuk bakmıyor muyuz? Biz aile geçindirmiyor muyuz? Bizden ne istiyorsunuz? Biz madencinin görülmesini istiyoruz. Bu kadar Bodrum halkı bizim arkamızda. Baksanıza bunlar bize inanmasa, güvenmese, bize merhamet etmeseler. Biz burada neden olalım? Bu insanlar bizim arkamızdan neden gelsinler? Bu insanların hepsi size oy vermiş insanlar. Siz bizi temsil eden insanlarsınız ama hiçbir şekilde hakkımızı savunmuyorsunuz. Ben yine defalarca söylüyorum. Bodrum halkından çok teşekkür ediyorum ve hepsine Allah razı olsun, minnettarız. Madenciler olarak her zaman yanınızdayız. Bütün madencilere de sesleniyorum. Artık ölmeye dur diyelim. Biz ölmek istemiyoruz. Bütün madenci kardeşlerimi de yanımızda bekliyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim.
Çalmadık, çırpmadık,
Çalmadık, hakkımızı aradık. Çalmadık, çırpmadık, hakkımızı aradık. Çalmadık, çırpmadık, hakkımızı aradık.
Dayanışma eylemini organize eden Bodrum Emek ve Demokrasi Güçlerine öncelikle teşekkür ediyoruz. 4 gündür bizi nöbet alanında yalnız bırakmadılar. Gözaltına alındığımızda bizle beraber saatlerce beklediler bize destek olmak için. O yüzden hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Şarjı bitti. Şöyle devam edeyim. Daha şarjı bitti, böyle devam edeyim. Biz 4 gündür Bodrum'dayız. Buraya gelme sebeplerimizi anlatayım size öncelikle. Bugün Fernas direnişimizin 24. günü. Çalışma koşullarına dair orada neler olduğunu, yani işçilerin ne koşullarda çalıştığını zaten sosyal medya hesaplarımızdan duyurmuştuk. Ölümle burun buruna bir çalışma var Fernas Madeni'nde. Buna karşılık işçi arkadaşlarımız bazı talepler ilettiler yönetime. İşçi sağlığı iş güvenliği önlemlerinin alınması, sendikal özgürlüğün tanınması ve zam talebi. Bu talepler karşılanmadı. Bu taleplerin karşılığında madenci arkadaşlarımız, 6 madenci arkadaşımız işten atıldı. Bunun üzerine 100'den fazla madenci atılan 6 arkadaşına sahip çıkmak için işi bıraktı. İşten kaçınma hakkını kullandı. Ve biz 24 gündür taleplerimizi bas bas bağırıyoruz. Fernas maden önünde bağırıyoruz. Ankara'ya dün gittiler. 2 gündür orada bas bas bağırıyorlar. 4 gündür buradayız aynı şekilde. Taleplerimiz basit, karşılanabilir talepler. Ama karşımızda bir muhatap bulamıyoruz. Buraya dair Özay anlattı. Taleplerimiz çok basit, çok net. Madencilerin çalışma koşulları ortada. Bir köle düzeni yaratılmaya çalışılıyor. Biz buna karşı çıkıyoruz. Bugün bizim ayaklarımıza belki zincir vurulmamış olabilir ama çocuklarımızın ayaklarına zincir vurulmasın diye çabalıyoruz. Kimse köle koşullarında çalışmasın diye çabalıyoruz. Bunun karşılığında gördüğümüz şey gözaltı, joplanma, tekmelenme. Ya el insaf ya.
10 yıl önce 301 kişinin öldüğü madenin önünde Yusuf Yerkel madenci tekmeledi. Madenciye tekme atılması bir sembol haline geldi. Böyle bir hafızası var. Bu halk bunu unutmadı, o tekmeyi. Bugün hakkını arayan madenciye tekrardan tekme atıldı. Bu bilinçlidir yani. Orada yumruk yerine tekmenin tercih edilmesi bilinçlidir. Bir mesaj verilmektedir madenciye. Hakkını arama, gir yer altında çalış. Çalışırken ölebilirsin, çalışmak istemiyorsan da açlıktan öl. İkisinden birini tercih et. İki yolun da sonu ölüme çıkıyor. Birazcık insaf yani, burada bizim arkadaşlarımız yurttaşlığı sorgular duruma geldiler. Yurttaşlığı sorguluyoruz. Ya biz yurttaş değil miyiz? Haklarımız var, taleplerimiz var. Anayasa bize uygulanmıyor mu? Kanunlar bize uygulanmıyor mu? Sadece patronlar için mi var yasa? Ki Fernas Madeni'nin patronu bir yasa yapıcıdır, milletvekilidir. Bir yasa yapıcı yasa çiğniyor. Böyle bir şeyle karşı karşıyayız ve çok rahat. Çok rahat davranıyor. Muhatap değil yani. Sanki bunun sorumlusu kendisi değilmiş gibi davranıyor. Böyle durumla karşı karşıyayız. Yani eşit yurttaşlığı da geçiyoruz. Burada biz artık yurttaş olmadığımızı düşünür durumdayız. Özay anlatıyor. 2014'te 301 kişinin öldüğü madende çalışıyordu. S panosu. 241 madenci öldü S panosunda. 241 çalışma arkadaşını kaybetti Özay. O panoda 243 kişi çalışıyordu. 2 kişi sağ çıkabildi. 2 kişi yalnızca. Çıktı, 10 yıl sonra karşılaştığı şey ortada. Ben ölmek istemiyorum diyor. Ama şunu söylüyor. Keşke o gün 13 Mayıs 2014'te ölseydim de şu anki bu duruma düşmeseydim diyor. İnsanları bu hale getirdiniz. Süleyman aynı şekilde. Nasıl bir muameleyle karşı karşıyayız diyor. Ya biz hakkımızı talep ediyoruz. Dayak yiyoruz, gözaltına alınıyoruz, kanuna muhalefet etmişiz. Kimin kanunu? Holdinglerin kanunu. Holdinglerin çıkarı için düzenlenmiş. Bütünüyle patronları koruyan, işçiye sadece kamu düzenini bozuyorsunuz diye 2911 sayılı kanunu karşımıza koyan bir yargı sistemi, anayasa, muhalefet, muhalefet değil. Yani böyle bir düzen ve biz bu düzenin tamamına karşı çıkıyoruz. Bu düzenin tamamını reddediyoruz. Biz istiyoruz ki bu kanunlar sadece patronlara işlemesin. Bize birer yurttaş gibi davranılsın. Biz hakkımızı aradığımızda gözaltıyla, dayakla karşılaşmayalım. Şimdi Soma'ya gideniniz vardır belki, gitmeyenler için tarif edeyim. Akhisar Kırkağaç bölgesinden Soma'ya girdiğinizde devasa baret heykelleri, kazma heykelleri görürsünüz. Balıkesir Savaştepe yönünden girerken aynı şekilde.
Hemen Soma'nın girişinde 301 madencinin yattığı anıt mezar vardır. İlk defa Soma'ya giden zanneder ki ya burada demek ki madenciler el üstünde tutuluyor. Bu insanlar değerli insanlarmış ya dersiniz. Fakat oradaki heykellerin, anıt mezarların madenciye bize hatırlattığı tek şey şudur arkadaşlar. Gerekli önlemler alınmadığında biz 300'er 500'er ölebiliriz. Bunun sorumluları da hiçbir ceza yaptırımla karşılaşmaz. Tam tersi ödüllendirilir. Bize bu heykellerin düşündürdüğü tek şey budur. Ve burada gerçekten bir yurttaş olma mücadelesidir bu mücadele. Bu mücadelede yanımızda olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bu mücadelede haklı olduğumuzu biliyoruz. Haklıyız, kazanacağız.
Zafer direnen Fernas işçisinin olacak. Zafer direnen Fernas işçisinin olacak. Zafer direnen Fernas işçisinin olacak. Somalı madenciler onurumuzdur. Somalı madenciler onurumuzdur. Onları çiğnetmeyeceğiz onurlarını. Çünkü onlar bugün deprem oldukları zaman koşan, onlar başları sıkıştıkları zaman biliyoruz. Bakın buradan söylüyorum, o dosyayı tekrardan açacağız. Haber olsun. Fernas işçisi yalnız değildir.
Fernas işçisi yalnız değildir. Fernas işçisi yalnız değildir.
İşçisi
Yalnız değildir.
Fernas işçisi yalnız değildir.
Selamları var. Dağılmadan önce hep birlikte bir fotoğraf çekelim. O arkadaşlarımın fotoğrafını gönderelim. Yalnız olmadıklarını mücadele. Herkese çok teşekkür ederiz. Birazdan Soma'ya doğru yola çıkacağız.